Burada yedek kabımız var. Bu bizim sistemi besliyor. Kaçak olursa buradan kontrol ediyorsunuz. Bu vana, manuel vana. Bunun elektriklisi de opsiyonel olarak var bu arada. Bunu çevirince sistem manuele geçiyor. Şurada debriyaj robotu görünüyor. Bu arabanın önü büyük olduğu için rahatlıkla genelde videolarda bu çıkmıyor ama bizim en önemli sistemin kalbi. Bu aracın alt merkezine bizim komutlarımızla hidrolik basarak kavramanın ayrılmasını sağlıyor.
Akıllı debriyaj aktif. Lütfen debriyaj pedalına basmayın.
Bizim sistem aktifken debriyaj pedalına basılmıyor. Dolu çünkü ön tarafı tıkalı. Biz bunun altına yanlış basılmaya karşı bir ayak takıyoruz. Dayama takıyoruz. Bazen de metal olan debriyaj pedalı metal olan araçlarda söküyoruz. Kullanımını anlatacağım. Ayağımız frende, araba duruyor şu anda. 1'e takıyorum. Yani ilk kalkarken hiç gaza bile basmanıza gerek yok. Frenden ayağınızı çekince yarım debriyaj yaptırıyor. Yarım debriyajda ufak ufak gidiyor araba zaten. Gaza basarsanız araba kavramayı tamamen kapatarak gitmeye başlar. Birinci vitesteyim. Vites değiştirirken gaz pedalından ayağımı çekiyorum, 2'ye atıyorum. Her vites değiştirişte 2, 3, 4 böyle aralarda gaz pedalından ayağımı çekiyorum. Şimdi buradan sağa dönüyoruz. Yokuş aşağı. 1'deyiz. 2'deyim. Hiçbir şey yapmadım. Araba şu an kompresyonda iniyor. Frene bastım tekrar. İkinci vitesteyim. Duruyorum şu anda. Durdum. Hızlıca. Araba istop etmedi. Vitesteyken istop etmez. Kendisi içeriden kavramayı ayırır. İstediğiniz devirde vites değiştirebilirsiniz. Bazıları hep alçak devirde sürüyorsunuz, hiç göstermiyorsunuz videoda diyor ama bu sonuçta müşteri arabası. O kadar da agresif kullanmaya gerek yok. 5000 devirden gaz bitti bu arada. 5000 devirde değiştirdim vitesi. 2 sene garantimiz var. Uzun ömürlü bir sistem. Ben kendi aracımda 100.000 kilometreyi doldurdum. Bakımı yok. Herhangi bir bakımı yok. Şu an için muayeneden geçiyor. Manueli alarak geçebiliyorsunuz. İşte ruhsata işletme derdi de yok. İleride hani evraklandırabiliriz. Şu an için durum böyle. Baskı balatanın bir miktar ömrünü uzatıyor. Çünkü bizim ayağımızda yapacağımız hareketleri optimizasyon ediyor. Daha iyi, daha kararlı şekilde basıyor sistem. Kendinize ait yapabileceğiniz kişisel ayarlarımız mevcut. Debriyajdan ayağımızı çekme hızı gibi düşünebilirsiniz. Onu ayarlıyoruz. Kavramanın çekme hızını. Yarım debriyaj noktasını değiştirebiliyorsunuz. İlk frenden ayağımızı çektiğinde kendi kendine kalkma hızını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Vites geçişleri çok yumuşak. Yani çok pürüzsüz kalkıyor araba. Vectra CS olanlar için söyleyeyim, bu araca çok uyum sağladı cihazımız. Hiç düşünmeden gelsinler.
Montaj süresi ortalama söylüyorum 2 gün sürüyor. 1 ila 2 gün arasında sürüyor. Her yerde servisimiz var şu an aşağı yukarı tüm Türkiye'de. İnternette bazen çok değişik yorumlarla karşılaşıyoruz. Yani yok şanzımanı bozar, yok senkromeci bozar falan filan diye. Bu vitesi geçirirken bizim cihazımız çok hızlı. Saniyenin 3'te 1 hızında kavramayı açıyor. Açtığı anda vitesi yerine takıyoruz. Ondan sonra zaten geri takıyoruz. Bunu bizim sistem eğer istediğimiz hızda, istediğimiz ölçüde yapmasaydı, takılmalar olsaydı, geçerken cartlama olsaydı tabii ki senkromeci de bozabilir, şanzıman da bozabilir. Ama böyle bir durum yok. Cihaz o yönden dört dörtlük çalışıyor. Şimdi burası orta eğimde bir rampa. Durduk. Vitesi 1'e taktık. Ayağımızı frenden çektiğimiz anda, yani çok kısa bir süre içinde o sistem kendini yarım debriyaja getiriyor. Şimdi çekip ayağımı frenden çekip gaza basacağım sadece. Hiç kaydırmadı. Yani çok az kaydırdı ya da öyle diyelim. Çok az kaydırarak kalktı. Yavaş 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 yavaş. Şöyle yokuş yukarı istediğim hızda gidebiliyorum. Onu da göstereyim.
Yap bakayım. Evet.
Park ederken yokuş yukarı, işte yokuş aşağı falan bunlar soruyorlar. Bazı araçların gaz tepkimesi hızlı oluyor. Bazılarınki yavaş oluyor. Bu araba tam orta karar. Çok güzel bir araba. Yani mesela 1'e taktım. Gaza bastım şu anda. Kavrama arabayı tutuyor şu anda. Evet, santim santim ilerleyebiliyorum ben şu anda. Santim santim. İstediğim gibi. Ne yavaş ne hızlı. İstediğim hızda ayarlayabiliyorum yokuş yukarı arabayı. Ya bununla her tür her yere park edersiniz. Yokuştan bahsediyorum. Zaten düz yerde arabanın freninden ayağınızı çekince kendisi gidiyor. Düzlükte hiç sıkıntı yok. En çok gelen işte yokuş yukarı nasıl oluyor, tepkisi nasıl? Bu arabada mükemmel. Hiç çekinmeyin. Çok güzel oluyor.